yükselecek. Şimdi memur emekli aylıkları net e, T L olarak iki bin on sekiz Temmuz iki bin on dokuz Ocak'da ne olacak? on sekizde neymiş? iki bin on sekizde ve iki bin on dokuzda ne olacakmış? Şimdi onlara bakalım. Müsteşar birin biri yedi bin yedi yüz kırk iki T L iki bin on sekizde alırken iki bin on dokuzda sekiz bin beş yüz yetmiş T L olacak. Genel müdür birin biri altı bin sekiz yüz kırk dört T L alırken yedi bin beş yüz yetmiş altı T L alacak. Neredeyse yedi yüz sekiz yüz T L civarında. Şube müdürü birin dördü iki bin beş yüz altmış dokuz T L alırken iki bin on sekizde iki bin on dokuzda iki bin sekiz yüz kırk dört T L'ye yükselecek. Memur lisans eğitim almış bir bölü dört iki bin beş yüz altmış dokuz T L alırken iki bin sekiz yüz kırk dört T L'ye yükselecek. Öğretmen yine bir bölü dört iki bin altı yüz kırk iki T L alırken iki bin dokuz yüz yirmi dört T L'ye yükselmiş olacak. Kaymakam birinci sınıf bir bölü dört yine bir slash dört dört bin dört yüz seksen beş T L alırken dört bin dokuz yüz altmış dört T L'ye yükselecek maaşı. Başkomiser bir bölü dört derecede olan veya lisans neyse iki bin yedi yüz kırk iki T L'den üç bin otuz beş T L'ye yükselecek maaşı. Polis memuru ise sekizin biri iki bin yedi yüz kırk iki T L iken üç bin otuz beş T L'ye aynen yükselecek. Ee, başkomiserinin aynı. sekizin biri polis memuru. Bu nasıl olmuş? Başkomiser de aynı alıyor, da aynı alıyor. Bilgi böyle. Hemşire lisans eğitim almış bir bölü dört neyse iki bin beş yüz altmış dokuz T L'den iki bin sekiz yüz kırk dört T L'ye çıkacak maaşı. Mühendis bir bölü dört yine derecede veya işte düzeyde neyse üç bin iki yüz yirmi iki T L'den üç bin beş yüz altmış altı T L'ye yükselecek. Teknisyenin ise lise mezunu bir bölü dört lise yazılmış. iki bin iki yüz yirmi iki T L'den iki bin dört yüz altmış T L'ye iki yüz elliye yakın veya iki yüz on, iki yüz kırka yakın bir yükseliş neyse. Profesör bir bölü dört derecede altı bin dört yüz doksan iki T L'den yedi bin yüz seksen altıya, araştırma görevlisi bir bölü dört üç bin iki yüz yirmi iki T L'den üç bin beş yüz altmış altı T L'ye, vaiz bir bölü dört iki bin altı yüz kırk iki T L'den Diyanet'te vaiz veya başka yerde neyse iki bin dokuz yüz yirmi dört T L. Bunlar emekli için. Bu saydıklarım emekliler, vaizlikten emekli olmuş, şuradan buradan işte saydıklarım emekli için. Aşağıda çalışanlar için de onların fiyatlandırılması da zamları da e, gelecek aşağıda. Avukat bir bölü dörtten emekli olmuş. iki bin altı yüz kırk iki T L'den iki bin dokuz yüz yirmi dört T L'ye. En düşük memur emekli aylığı ise iki bin yüz kırk dokuz T L'den iki bin üç yüz yetmiş dokuz T L'ye yükselmiş olacak. Yine burada da e, iki yüz elli T L'ye yakın bir artış olduğu görülüyor. Memur emekli aylıklarına ek ödeme dahildir denilmiş. Memur maaşlarına ve emekli aylıklarına geçen yıl Ocak'ta yüzde beş nokta altmış dokuz, Temmuz ayında ise yüzde sekiz nokta altmış beş oranında artış yapılmıştı. iki bin on dokuzun Temmuz ayında ise memur maaşlarına ve emekli aylıklarına yüzde dördü aşan enflasyon farkına ilave olarak yüzde beş oranında artış yapılacağı söylenmektedir. Evet, eski ve yeni memur maaşları, yani şu anda çalışan memur maaşları eskiden neydi, şimdi ne oldu? Ünvan derece bakımından bakalım. Ocak'ta müsteşar maaşı önceden efendim bir bölü dört derecede olan müsteşar maaşı on bir bin dokuz yüz yetmiş sekiz iken on üç bin iki yüz doksan dört olacakmış. Genel müdür bir bölü dört derece on bin beş yüz yedi T L'ymiş eskisi. on bir bin altı yüz doksan T L'ye çıkacakmış genel müdürün maaşı. Şube müdürü lisans eğitimi almış bir nokta dört derecede, eskiden beş bin beş yüz on dokuz T L alırken iki bin on dokuzda altı bin yüz kırk altı T L alacakmış. Memur lisans eğitimi almış ve dokuzun biri olan bir memur ise üç bin üç yüz seksen yedi T L alıyor iken üç bin yedi yüz seksen altı T L'ye maaşı yükselecek. dört yüz lira filan. Evet. Öğretmen bir bölü dört derecede dört bin iki yüz kırk yedi T L alırken dört bin yedi yüz otuz yedi T L. Bu da yine yaklaşık efendim iki yüz, yedi yüz, beş yüz T L'ye yakın bir artış öğretmen. Kaymakam sınıf bir, birinci sınıf birin dördü neyse işte bir bölü dört, dokuz bin altı yüz elli bir T L alırken kaymakam on bin yedi yüz yirmi iki T L alacak. Başkomiser üçün biri beş bin beş yüz on altı T L alırken altı bin yüz kırk iki T L'ye yükselecek. iki bin on dokuzda polis memuru çalışan, o emekliler içinmiş üstteki, evet öyle dediydik. Demek ki emekliyle başkomiserle polis memurunun hemen hemen aynı ama çalışan başkomiserle polis memuru arasında fark var. Ee, polis memuru dört bin sekiz yüz yirmi üç T L alıyormuş. beş bin üç yüz yetmiş beş T L, yaklaşık beş yüz T L'ye yakın bir artış olacak polis memurunun maaşında da. Uzman doktor bir bölü dört derece altı bin beş yüz altmış sekiz T L alırken uzman doktor yedi bin üç yüz sekiz T L alacak. Hemşire lisans beş bölü bir derece dört bin yüz yirmi dört T L maaş alırken dört bin beş yüz doksan beş T L'ye maaşı yükselecek. Yine bu da dört yüz beş yüz liraya yakın. Mühendis bir bölü dört e, derecede olan beş bin altı, efendim beş bin altı yüz otuz dört T L alırken altı bin iki yüz yetmiş dört T L alacak. Teknisyen lise mezunu on birin biri olan teknisyen ise üç bin beş yüz yirmi yedi T L alırken üç bin dokuz yüz kırk bir, e, yaklaşık e, beş yüz, dokuz yüz, dört yüz T L'den biraz fazla. Profesör bir bölü dört derecede olan dokuz bin seksen dokuz T L alırken on bin yüz T L'ye efendim maaşı çıkacak.
Araştırma görevlisi yedinin biri beş bin üç yüz kırk yedi T L alırken beş bin dokuz yüz elli dokuz T L'ye çıkacak maaşı ki beş bin üç yüz, beş bin dokuz yüz, altı yüz, evet, altı yüz lira civarında araştırma görevlisininki. Yine vaizinki bir bölü dört derecede olan dört bin dört yüz on beş T L iken dört bin dokuz yüz yirmi dört T L olacak. Bu da yine beş yüz T L civarında bir artış. Avukat bir bölü dört derece beş bin üç yüz yetmiş yedi T L alırken beş bin dokuz yüz doksan T L'ye ulaşacak maaşı. En düşük memur maaşı ise çalışan için üç bin yüz otuz üç T L'den üç bin beş yüz on iki T L'ye, eli, eşi çalışmayan iki çocuklu memur için aile yardımı dahildir denilmiş.